Günaydın. 23 Mart Çarşamba günü. Bakalım haberler nasıl? Akdeniz Hürriyet gözler arenadaymış. Yarın akşam burada Türkiye ile İsveç arasında bir hazırlık maçı olacakmış. Ancak güvenlik nedeniyle bu maçın olup olmayacağını henüz kestiremiyorlar. Hani her şey normal, hiçbir şey sormaya gerek yok. Endişe etmeyin, soru sormayın deniyor ya. Demek ki maça gidecek arkadaşlar bu işi biraz düşünecekler. Antalya Jeoloji Mühendisleri Odası'nın Antalya Şube Başkanı Ali Keleş, ASAT Genel Kurulu'nda alınan kararla bazı düdenlerin koruma alanı dışına çıkartıldığını belirterek yetkilileri uyarmış. İçme suyu kaynakları zarar görür, sel felaketi yaşanabilir. Dinlenir mi? Göreceğiz. Ama içme suyunuz ne olmasa ne olacak değil mi? Ayran içersiniz, milli içkimiz. Muratpaşa'ya haciz gelmiş. Muratpaşa Belediyesi'ne haciz darbesi diye bir şeyden bahsediyorlar. Paris Parkı'nda Mehmet Büyüksavaş'a ait arazinin kamulaştırmasız alınması nedeniyle haciz işlemi yapılmış. Böyle. CHP'den AK Parti'ye geçen Acar çarpıcı iddialarda bulunmuş. Ayrılığın nedeni paralel ve Akaydın. Vay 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 vay. Ne adammış. Manşet Muratpaşa'ya hacizi manşetine taşımış. O da öyle tabii. Belediye başkanının makam odası ve hukuk servisindeki eşyaları haczetmiş arkadaş. Evet. Belediyeler hacizlik. Ne gam? Atatürk heykeli var ya orada. Beklenen müjde gelmiş. Taşeron işçilere dışarıda tek bir taşeron işçi kalmayacak demiş. Peki kalmayacak, bu konuda ilgili düzenleme nerede? O daha gelecek, bekleyin. Bak bak bak. Gündem, teröre inat, birlik. Allah Allah. Birlik için yalnızca terör mü lazım? Yani bir şeye inat olmazsa biz birlik haline gelemiyoruz. Vaziyet o. CHP'li Manavgat Belediye Başkanı Gerçek Gazetesi'nin manşetine yapmazsan yaparım demiş. Neymiş? ASAT'ın ilçede başlattığı ve yarım kalan faaliyetlerden şikayet ediyor.
Ekspres, o da Murat Paşa'ya haciz şoku gündeme getirmiş. Ekspres'te de bu kadar. Başka da bir şey yok. Hürses, o da Murat Paşa'ya haciz. Ya bugün demek ki Murat Paşa'ya haciz olmasa gazeteler başlıklı çıkacak. Evet. Son haber. Yurdun adı Antalya. Ne demek bu? Antalya için çıktığı tanıtım maratonunda bir hafta içinde 30 bin kilometreye yakın yol kat eden Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel, bu maraton sırasında Mostar'da şehrin ilk öğrenci yurdunun temellerini attıklarını söylemiş. O yurdun adı Antalya Yurdu olacakmış demek ki. Peki. Teşekkürler. Var mı reklam molası? Var. Şimdi bir reklam arasına giriyoruz. Sonra Ulusal'la devam edelim. Hürriyet, Ulusal 23 Mart Çarşamba gününün başlığında Şerif yakalattı diyor. Bu bizimkiler, bu gazeteler böyle şeyi çok seviyorlar.
Asparagas başlıkları. Efendim bu savcı, Reza Zarrab'ı yakalatan savcı meğerse Wall Street Şerifi diye biliniyormuş. Bizimkiler de bu lafı çok sevmişler. Hürriyet Gazetesi'nin başına getirmişler. Tabii Rıza Zarrab'ın tutuklanmasının önünde arkasında neler var? Günler geçince anlayacağız. Biz eninde sonunda gazeteleri okuyoruz. Sağla solla ilişkileri olan telefonlarda, Ankara'nın restoranlarında, Washington'un restoranlarında bilgiler nasıl akıyor onu biz bilmiyoruz. Onu bilenler anlatsınlar. Ama siz olun, bunun işlerin arkasında bir şeylerin olduğunu unutmayın. Evet, bu sefer Brüksel'e saldırdı bu kuduz IŞİD. Bizim bazı şaşkınlar da işte yılanı kalbinde beslersen, koynunda beslersen seni sokar falan diye bir takım böyle haberler yaptılar. Oğlum onlar IŞİD. Siz PKK'yı kastediyorsunuz ama bunlar IŞİD. IŞİD'i koynunda kim besliyor? Onun sorusu ayrı bir soru. Cevabını ise sıkar biraz vermeniz. Ne yazık ki 35 kişi, 34 kişi, belki 36-37'ye gidecek bu sayı çünkü 200'ün üstünde de yaralı var. Hain, kahpe, kalleş, aşağılık bir saldırı. IŞİD'çi kuduz köpekler zaten sivil insanları, silahsız insanları öldürmekten başka bir halta yaramıyorlar. Onu anca becerebiliyorlar. Belçika tabii yas ilan etti. Niye ilan etti diye düşünüyor insan. İnsan Türkiye'ye bakar, yas falan ilan etmez. Yas dediğiniz Suudi Arabistan kralı ölünce ilan edilir. Kendi vatanında, kendi memleketinde, kendi adamlarının bombalarıyla ölen 40-50 kişi, 100 kişi için yas ilan edilmez. Biz öyle biliyoruz tabii. Belçikalılar belki daha farklı biliyorlar. Sabah ne demiş? Alçak terör ayrım yapmadı demiş. Allah Allah. Alçak terör ayrım yapmadı. Bak sen, büyük başarı. Büyük haber. Havaalanında ve metroda patlattılar bombayı. Gazetelerden, haberlerden dinlediniz. Ve yalnızca silahsız sivil insanları hedef aldılar bu aşağılık kuduz köpekler. Sözcü, AKP'nin üzerini kapattığı 17-25 Aralık dosyaları AB'lere açılmış. Allah Allah. Oysa ABD yani bizi dolandırdın diye açtı. Yani bizim 17-25'te pek alakası yok. 17-25'in bir ayağı oraya uzanıyor değilse tabii Sözcü gazetesi belki daha iyi biliyordur. Hani bu adam cari açığı kapattı falan diye de aklıyorlardı ya, hayırsever diye. Eşinin yanında. Bu yandaş medya hakikaten enteresan. Burada bir fotoğraf var. Sözcü gazetesi, alın bakın. Korku içinde birbirlerine sarılmışlar. Yandaş medya da işte Avrupalılar böyle olur. Bakın burada adam ölüyor, bunlar burada öpüşüyor, bunlar işte Müslüman değil falan diye böyle aptal bir başlık atmış. Oysa oradaki insanların yardımına gitmişler ve korku içinde de birbirlerine sarılmışlar. Hepsi bundan ibaret. Ama bu şavalaklar ne zaman anlayacaklar bunu bilemiyorum. Anlatmak için gidip gazeteye bir şekilde rulo yapmak lazım.
Cumhuriyet tabii muhalif gazete haliyle Adalet ve Kalkınma Partisi'ni zorda bırakacak bütün haberleri öne taşıyor. Çok ağır yaralılar var. 200 tane insan ölmüş. Aşağılık 2 tane kuduz köpek var burada. Onların yaptığı iddia ediliyor. Böyle bunların arkasında büyük felsefelerle efendim işte Avrupa bu işleri organize ediyor falan demenin bir anlamı yok. Adam olan, yani vicdanı olan insan kalkıp da ister canlı bomba olsun, ister ne halt olursa olsun silahsız insanların, kadın çocukların, sivil insanların olduğu yerde kendini patlatmaz. Petkası yiyorsa gitsin bir askeri kışlaya dalsın. Sıkar tabii. Terör dehşeti bu kez Brüksel'deydi. Burada da farklı bir haber yok. Karar Gazetesi'nin başlığı enteresan. Taşeron işçiye kadro müjdesi Sayın Başbakan'dan. Yanında Filiz Akın'ın resmi var. Sayın Başbakan'ın resmi bir yerde, Filiz Akın'ın resmi bir yerde. Yani gazetecilik mantığı açısından herhalde bu ön sayfayı yapan arkadaşın geometri bilgisinde bir sorun var. Ama herkes hedef. Karar Gazetesi'nin başlıklarını kesin şöyle bir ay arka arkaya saklayın demiştik. Ne diyor? Herkes hedef diyor. Aydınlık Gazetesi'nde CIA şeflerinden Henry Barkey'in İstiklal saldırısından 6 ay önce ya İstiklal'de bomba patlarsa sözü CFR'yi telaşlandırmış. Kimmiş bu CFR? Gazetemize doğrudan hedef almış. Bu CFR'nin kim olduğunu biri söylerse iyi olacak. Ben bilemedim. Birileri heyecanlanmış. Yüzsüz Amerikalı. Terör AB'nin başkentinde Avrupa Birliği'nin 3 ana kurumunun bulunduğu Belçika'nın başkenti Brüksel'deki canlı bomba saldırıları hayatı durma noktasına getirdi. Tabii 30-35 kişinin öldüğü yerde hayat elbette durur. Mecliste açıklama yapacakmış CHP'li Ali Şeker Bir Gün Gazetesi'ne göre IŞİD'çiler cirit atıyormuş. Suruç, Diyarbakır, Ankara, Paris, Beyrut, İstanbul, Brüksel acımız ortak. Bir Gün Gazetesi vallahi bakın iyi gazetecilik yapıyor. Helal olsun bu gazeteye. En tutarlı, en sağduyulu başlık bugün Bir Gün'de var. Acımız ortak. Bu arada Sayın Bakan, hani şu Karaman'da 45 öğrenciye tecavüz vakası var ya, ya bir tecavüz oldu diye yani. Koca vakıf, Ensar Vakfı demiş yani. Ayıp ya demiş. Altı üstü bir tecavüz yani. Altı üstü bir tecavüz de değil. 45 tecavüz olayı. Bunların 10 tanesi adli tıp tarafından tespit edilmiş vaziyette. Ama Sayın Bakan'a göre yani olur böyle şeyler. Yormayın sevgili Ensar Vakfı'nı diyor.
O da onun görüşü. Özgür Gündem'de demiş bugün Erdoğan'ın dediği oldu. Brüksel'deki patlama için Erdoğan ne zaman dedi ki bunu? Ha, geçenlerde Brüksel'de bombalar patlasa böyle mi olurdu diyordu. Brüksel'de bombalar patladı. Ankara haberinden, Ankara bombasından daha büyük veriyor Özgür Gündem gazetesi bu şeyi, haberi. Demek ki Belçika'yı Türkiye'den daha fazla önemsiyor. Kusura bakmasınlar ama görüntü bu. İşte bugün yani Bir Gün Gazetesi dışındaki gazetelerin, hani hadi zırva demeyelim, biraz ayıp oluyor galiba ama haberimsi haberleri bunlar. 23 Mart Çarşamba burada biter. 24 Mart Perşembe sabahı buluşmak üzere. Hoşçakalın.